Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile beraberiz. Bugün güzel haberlerle geldim karşınıza. Yeni aracımın siparişini verdim. Aslında süreç ilerliyorken ben bu videoyu baştan size sıfırdan çekmek istedim. Tesla Model Y Standard Range siparişini verdim. Şu anda da teslimat gününe doğru ilerliyorum ama sıfırdan bu süreci anlatmak istedim. Ben 13 Ekim'de siparişimi verdim. Yani sipariş derken kaporada yatırmış oluyorsunuz bu sipariş içeriğinde. 13 Ekim günü Tesla'nın sitesinden, zaten önümde de bir yandan açık, daha rahat anlatmak için böyle ilerliyorum. Tesla'nın sitesinden Model Y'ye geliyorsunuz. Sipariş et kısmında size 3 adet seçenek sunuyor. Bunlar arkadan çekiş, Long Range 4 çeker, Performans 4 çeker olmak üzere. Bu modeller içerisinden arkadan çekişi yazan standart range anlamına geliyor. Bu model en son çıkan model. Yani bu Türkiye'ye özel üretilen, sadece arkadan çekiş kısıtlanmış ve %10'luk ÖTV dilimine giren bir model olmuş oluyor. Bu sebeple hem fiyatı çok daha uygun hem de ÖTV'si çok az olduğu için birçok emsaline göre de fiyat performans anlamında bulunuyor. Seçerken arkadan çekiş seçtikten sonra size altta birkaç tane seçenek veriyor. Burada seçenek renklere ve özelliklere göre değişiyor. Aslında aracın birçok özelliği standart. Sadece opsiyon olarak renk, jant ve koltuk rengi, bir de çeki demiri seçebiliyorsunuz. Benim aracım beyaz. Ben beyaz tercih ettim. Bu arada ben siparişi oluşturmadan kısa bir süre önce bu model ilk defa bir zam yedi. 1.790 civarındayken 1.866'lara çıktı. Ben daha yeni karar verme aşamasında olduğum için ve aracımı daha satmadığım için o sıra hemen hızlı bir şekilde alamadım. O sırada da fiyat sabitlemesi sundu Tesla sipariş vermiş kişilere. O kişiler hızlı bir şekilde tamamını ödeyip indirimli, yani zam yemeden hızlı bir şekilde almış da oldu birçok kişi. Sağlık olsun diyelim. Yine bana göre <laughs> fiyatı makul bir seviyelerde. Burada fiyat tam aslında barem olarak %10 ÖTV'nin sınırında kalmış oluyor. En ufak bir eklemede bu biraz %10'un üstüne çıkıyor. Örneğin siyah seçtiğinizde 1.866, 1.909 oluyor ama mavi seçtiğinizde 2454 ya da kırmızı seçtiğinizde 2000, yani 2 milyon 537'lere çıkıyor. Yine gri de 2 milyon 526, yani 500 bin liranın üstünde bir fiyat olmuş oluyor. Lacivert, kırmızı ve grilerde.
ÖTV dilimi %10'dan %40'a çıktığı için. Buradaki ÖTV dilimi de baz fiyatı 1 milyon 450 bin TL'nin altında olup 160 kW elektrikli motorunun da sınırının 160 kW'ın altında olması gerekiyor. Tesla'da tam 160 kW ve fiyatı, baz fiyatı da yani ÖTV, KDV olmadanki fiyatı arkadan çekiş için 1.408 TL olmuş oluyor. Onun için bu TOGG gibi aynı %10 ÖTV'li kısma girebiliyor. Ama birkaç özellikle bunun üstüne çıkıyor ne yazık ki. Örneğin yine beyaz bir araca orijinalinde, yani baz modelinde 19 jant geliyorken siz 20 yaptığınızda yine bu ÖTV diliminin üstüne çıkıp 1.866'dan 2 milyon 487 TL'ye çıkıyor. Ya da onu bile eklemenize gerek yok. Çeki demiri eklediğinizde bile 40.000 TL'lik bir çeki demiri 2 milyon 443 TL'lere kadar yükseliyor. Onun için ben bir de koltuk seçeneği var. Siyah olarak geliyor. Beyaz seçebiliyorsunuz. Beyaz 35.000 lira olduğu için tam <laughs> sınır oluyor. 1.913 oluyor. 1 milyon 913. Ama ben beyazda birkaç geri bildirim aldım. Biraz kirlenmesi açısından. Onun için tercih etmedim. Siyah olması uzun ömürlük anlamında da daha verimli olabiliyor. Onun ekstrasında da size zaten standart otopilotla geliyor. Diğerlerini seçtirmiyor şu an için. Siparişinizi onaylamak için kapora ödemesi yapıyorsunuz. Bu bugün ödemeniz gereken 50.000 TL kredi kartı üzerinden bunu ödediğinizde siparişiniz oluşuyor ve <laughs> bekleme süreci, hayli uzun olan bir bekleme süreci başlıyor. Ben halihazırda bir Polom vardı 2018 model. Eşimde de bir Corsa vardı. Bunların ikisini birleştirip aslında bir büyük araca geçmek istedik. Bundan dolayı da Tesla Model Y bana fiyat performans anlamında çok makul ve çok da verimli olacağı gibi geldi. Niye? Çünkü ben Skoda Kamiq gibi araçlara bakıyordum. Yani BSU gibi. Bunların da ikinci elleri 1.3-1.4 bandında, sıfırları da 1.6, 1.7 doluluğuna göre tabii ki 1.8'e doğru ilerliyor. Hatta belki şu an o zaman, yani yaklaşık bir iki ay öncesinin fiyatlarından konuştuğum için belki şu an 2 milyona bile yaklaşmıştır. Halihazırda zaten Golf bile 2 milyon. Benim sattığım aracın sıfırı bugün 1,5 milyon Polo'nun, otomatik bir Polo. Yani bunlar ÖTV'si yüksek araçlar olduğu için aslında etmeyecek bir rakamlara geldi piyasa. 2 milyona bir Golf, ben 2015 senesinde Golf'ü 66.000 TL'ye almıştım. Golf'üm vardı o zaman. 2015'teki 66.000 liralık araç bugün hatta o 1.4'tü. Şu an 1.0'ı, gerçi 1.0'da kalkmış ama en sonki baremde 2 milyon civarıydı. Şu anda da 1.5'i yine 2 milyon, 2 milyon 100 doluluğuna göre artıyor ve opsiyonlar da zaten ÖTV dilimlerini yükselttiği için orada en dolusunu aldığınızda belki 2,5 milyon bile ediyor olabilir.
Onun için biz Model Y'yi tercih ettik. Elektrikli bir araç içerisinde, yani öncesinde benzinli düşünürken elektriklilerin bu mantıkta, yani %10 ÖTV'de kalan elektrikli araçların bu mantıkta çok mantıklı olduğu için alma gibi bir durum sonradan gelişti ve bunlar içerisinde zaten belli araçlar var. Bunlar nedir? TOGG, işte 3008 elektrikli, Mini Cooper, Mini Countryman elektrik, işte MG vesaire birçok model var ama bunların büyükleri 3008, Model Y ve TOGG ağırlıklı, yani hacim anlamında aracın uzunluk ve büyüklük anlamında. Biz de büyük bir araç arayışındaydık aslında. Küçük bir araç çok ihtiyacımızı karşılamayacağı için. Aslında bunların içerisinde, bu seçeneklerin içerisinde de TOGG en mantıklısıydı. Verdiği kredi oranı ve bu kredinin cazip oluşuyla alakalı ama TOGG'un geri bildirimleri, bununla alakalı da bir video çekeceğim zaten arkadaşımla. Yaptığı, yaşadığı, yarattığı arızalar ve problemler biraz TOGG'dan bizi soğuttu. Bundan dolayı aslında Tesla Model Y'de şey kalmış olduk, mutabık kalmış olduk. Burada da zaten şu anda mesela normal long range'i 3 milyon 209 lirayken 1.866'ya arkadan çekiş alabiliyor olmanız çok da fiyat anlamında sadece ÖTV özelinde beni çok cezbetti. Artı birçok elektrikli araç son hızlarda 160-170 kilometrelerde kalırken Model Y Standard Range 217 kilometreye kadar çıkabiliyor. 7,5 saniye 0-100'ü var. Yine bu da bana göre iyi bir değer. 455 kilometrede menzil sunuyor. Bunun Tesla'nın ben Water Garden'daki showroom'una gittiğimde 400 şehir içi, 350 de şehir dışı olarak düşünebilirsiniz dendi. Buna tabii ki siz 100 ile giderseniz de çok farklı olacaktır uzun yolda. 140 ile giderseniz çok farklı olacaktır ama birkaç izlediğim YouTube'da <laughs> videoda da 140 ile bile 200'ün üstünde menzil yaptığını gördüm standart range için. O anlamda da benim ihtiyaçlarımı karşılayacağını düşünüyorum. Yani uzun yolda ben daha ziyade İzmir ve memleketim Karadeniz Ereğli tarafına gidiyorum. Çok öyle Antalya tarafına sık sık gittiğim bir yer değil ya da işte Doğu Karadeniz'e. Çok uzak menziller yapmıyorum. Onun için bu kilometre de benim işimi göreceğini düşündüm. Ben kısaca yaşadığım şu anki kapora ödedikten sonraki süreçten de bahsedeyim size. Ben dediğim gibi 13 Ekim'de siparişimi verdim. Sonrasında 18 Kasım'da, yani yaklaşık bir ay sonra VIN ataması gerçekleşti. Bu VIN bir şase numarası aslında. Sizin aracınız üretime girdiği an, banta girdiği an bir VIN belirleniyor. Şase numaranız ve o şase numarası üzerinden üretim başlıyor. Yani bu sizin aracınızın üretileceği tarih, üretilmeye başlayacağı tarih gibi düşünebilirsiniz. Bu şase numarası geldikten sonra da size 2 gün içerisinde sigorta yapmanızı istiyor. Aslında sigorta normal şartlarda araç gelmeden, yani aracı teslim almadan 1-2 gün önce yapılabilecek bir şeyken Tesla böyle süreci çok katı ve günler bazında ilerlettiği için sigorta yapılmasını, 2 gün içerisinde sigorta yapılmasını istiyor. Bunun akabinde de ben 19 Kasım'da sigortamı yaptırdım. 2 günü veriyordu zaten. Birinci gününde ben yaptırdım. 8900 TL gibi bir rakam kendi üzerime olan araca 8900 TL gibi bir rakam ödedim sigortasına. Akabinde şöyle, ben bundan 2 gün önce, yani bu VIN atamasından 2 gün önce fiyat sabitlemiştim. Paramı tamamlamıştım. Artık dedim sabitleyeyim, zam vesaire geleceğini çok öngörmüyordum ama çünkü zam yeni gelmişti, bir ay olmuştu. Ama yine de fiyatını sabitleyeyim, ödeyeyim, aradan çıksın istemiştim. Tam ben sabitlemeyi yaptım. 2 gün sonra VIN atandı. Zaten VIN atandığında, yani şase numaranız belirlendiğinde sizden ödemeyi istiyor. 5 iş günü içerisinde. Ben ondan 2 gün önce yapmış oldum. Zaten öyle olacağını da az çok tahmin ediyordum. Yani siparişi verdikten bir ay sonra genelde şase numaraları atanıyor. Ve bu 5 gün içerisinde de son gününde ben, hatta 6 gün veriyorlar. 5,5 gün gibi oluyor sanırım. 6. günde ben 21 Kasım'da ödemenin tamamını yaptım. Yani önce bir 50.000 TL ödemiştim kredi kartından. Sonrasında kalan ödemeyle 1866.203 olması lazım. Evet. Bu ödemeyi de yaptım. Sonrasında ne olmuş? Sonrasında bir tahmini teslimat süreci veriyor size. Yani bir teslimat aralığı 5 ile 19 arası dedi bana. Tahmini teslimat günü olarak. Ama bu tabii ki değişkenlik gösteriyor. Bu kesin bir süre değil. Sonrasında 5 Aralık'ta teslimat günümü belirledi. Ne demiş? Evet, 5 Aralık'ta bana gün seçtirdi. Ve ben 20 Aralık saat 11.40'a gün seçebildim. Çünkü bir gün verdi. Bir WhatsApp grubunda varım. Orada da birçok insana bir gün vermiş. Hatta insanlar şaşırmış. Ama daha önceki alan bir arkadaşım da bir gün vermişti. Bir gün içerisinde size 4-5 tane saat seçtiriyor. Bunlardan birini seçmek zorunda kalıyorsunuz. Dediğim gibi biraz Tesla'nın şeyleri böyle şey ilerliyor. Yani size çok seçim yaptırmıyor. Yani o gün onu yapacaksın, bugün bunu yapacaksın şeklinde.
Ve o bu arada ben özel plakayı nasıl almam gerektiğini sorduğumda da siz kesin teslimat gününüzü seçtiğiniz gün plakanızı ayırtabilirsiniz dediler. Ben de onun akabinde işlem yaptım ve şu anda bu teslimat gününü bekliyorum. Bugün ayın 8'i olması lazım. Evet, 8 Aralık Pazar. 20'sine kadar, 20'sinde teslim almayı bekliyorum. Bir hafta kala öngördüğüm ve gördüğüm birkaç arkadaştan tescil işlemi yapılıyor araca. Yani aracın plaka vesaire eşleşmesi ve siz oraya gittiğinizde aracın üzerine plakaları, ruhsatı hazır bir şekilde tescillenmiş şekilde siz aracı alıp çıkabiliyorsunuz. Kaskoyu da bir gün kala ya da işte daha önce 2 gün kala ya da o gün dahi yaptırabilirsiniz. Benim piyasada gördüğüm rakamlar değişken, 15.000 TL'den 30-40.000 TL'ye kadar fiyatlar değişiyor. Fiyat sabitlemede aslında siz aldığınız gün, yani siparişinizi oluşturuyorsunuz ve 50.000 TL kapora yaptıktan bir gün sonra bile fiyat sabitlemeye sokup 5 gün sonra ödemenizi yapabilirsiniz ya da hiç fiyat sabitlemeden bir ay sonra sipariş gününden zaten vanınız atanıyor, şase numaranız ve fiyatı ödemeniz 5 iş günü içerisinde isteniyor. İster fiyat sabitlersiniz, ister fiyat sabitlemezsiniz. Ben baremin de çok yakın olduğu için hemen bir zam geleceğini düşünmüyorum ama yılbaşında ne olacak? Orası biraz soru işareti aslında. Eğer ki teslimatta öğrendiğim konularda da bir kimlik yeterli oluyor ama araç başkasının üzerine ya da bir şirket üzerine ise vekalet ya da şirketle alakalı bir belge olması gerektiğini söylüyorlar. Ona göre gitmek de fayda olur. Yaklaşık %20 %30 arası bir şarjla teslim ediyorlar. Size bir tanıtım yapıp akabinde aracı teslim alıyorsunuz. Teslimat yerleri de sizin ikametgahınıza göre otomatik atanıyor. Ama kendiniz de seçim yapabiliyor musunuz mailleşerek ya da arayarak bir danışmanınız da oluyor. Ağırlıklı mailleşmeyle iletişime geçiyorlar. Çok arama olmuyor. Siz arayabilirsiniz. Orada da Ankara, İzmir ve İstanbul zaten ilk başlangıçta İstanbul'muş. Sonra zamanla İzmir ve Ankara açılmış. Ben zaten İstanbul'da olduğum için İstanbul'dan alıyorum. Ama Ankara ve İzmir olarak da seçim yapabiliyorsunuz. Teslimat yeri İstanbul'da da Tuzla'da olmuş oluyor. Tuzla'dan da alacağız inşallah. Haricinde de aslında anlatacaklarım genel olarak bu kadardı. Eğer ki sizin de bir Tesla almışlığınız varsa ya da alma sipariş durumunuz ya da almayı düşünüyorsanız yorumlarda bununla alakalı soruları da sorabilirsiniz. 2 aydır gelen 19 janttaki kapaklar gri renkten siyah renge dönmüş. Bazı test, özellikle test sürüş araçlarında gri görebilirsiniz ama yeni siparişlerde gelenler mat siyah oluyor.
Şu anda da sipariş verirseniz Şubat 2025'te de teslimat gösteriyor site üzerinden. Zaten hep bu şekilde 2 aylık bir süreç halinde gidiyor. Siparişinizi oluşturuyorsunuz, kaporunuzu veriyorsunuz. Bir ay sonra şaseniz atanıyor, ödemenizi yapıyorsunuz ve bir ay sonra teslim alıyorsunuz. Toplamda bir 2 ay gibi bir süre var. Her dönemde hemen hemen bu şekilde ilerliyor. Dediğim gibi bizim sürecimiz şu an böyle. Ayın 20'sinde inşallah aracımızı teslim alacağız ve bununla alakalı zaten birkaç tane de video yaparım. Hem teslimat videosu hem aracı aldıktan ve biraz tanıdıktan sonra da birkaç video yaparım. Varsa sizin de aklınızda sorular, yorumlara bekliyorum ki bunlara da değiniyor olacağım. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.